Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Kızılcık Şerbeti efsane bölümleriyle gelmeye devam ediyor. Ömer ve Görkem biliyorsunuz arkadaşlar, önceki bölümlerde tanışmışlardı. Ömer ve Görkem'in tanışması gerçekten bizleri hayrete düşürdü. Ömer Görkem'le iki kişilik mi olarak görüşecek arkadaşlar? Çünkü Görkem de aynı şekilde ilkten açık geldi. Daha sonra kapalı geldi. Ben açıkçası arkadaşlar Görkem'in Ömer'in muhafazakar biri olduğunu düşündüğü için kapalı bir şekilde geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani Ömer'le görüşmeye geldiğini bilmiyordu. Peki önümüzdeki bölümlerde Ömer ve Görkem arasında bir aşk başlayacak mı? Tabii ki de arkadaşlar böyle bir şey başlayacak ve Ömer ve Görkem adeta Kıvılcım ve Ertuğrul'a karşı olacaklar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Kıvılcım ve Ömer arasında neler yaşanacak? Kıskançlık krizleri yaşanacak mı? Evet arkadaşlar, Kıvılcım ve Ömer önümüzdeki bölümlerde tabii ki de kıskançlık krizleri yaşayacaklar. Çünkü hala birbirlerine aşıklar. Dediğim gibi sezon sonuna doğru Ömer ve Kıvılcım'ın tekrardan barışmasını bekliyorum. Detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.